Evet efendim, gene bir cumartesi, gene helvadayız, gene My Summer Car'dayız. <coughs> Bugün ne yapacağız? Bugün motoru toplamaya başlayacağız. Bakalım motor kaç dakikada toplayabileceğim. Ben ee, bütün headset'i ayarladım. Ama ve lakin tabii poşeti açmayı unuttuk. Poşeti açalım şöyle. Bana lazım olacak şeyleri götüreyim bir kere. Şu lazım olacak. Bu lazım olacak kesin. Oil filter lazım olacak. Bunu koydum buraya. Bir de <clears throat> kahvemiz var, bilmem nemiz var, cartımız var, curtumuz var. Heh, şurada. Şu belt lazım olacak. Belti niye alamıyorum? Heh, belt aldım. Satsuma Motors. Şunu da koydum. Şimdi bir de plançler lazım olacak. Planç, plunk, plunk. Heh, bunlar lazım olacak. Plunklar, plunklar lazım olacak. Bunlar dursun şurada. Evet, hızlı bir şekilde başlayalım. Bakalım kaç dakikada motoru toplayabileceğim. İlk olarak blok lazımmış. Bloğumuzu alalım. Blok aldık. Bloktan sonra e, hemen bloğumuzun üstüne şunu şöyle kapatalım. Sonra engine plate'i de ulan tikini gördüm işte. Takalım. Daha sonra şu zımbırtılar geliyor zaten hemen. Lan. Evet, bunu kaçla sıkıyormuşuz? Kaçla sıkıyormuşuz? beş. Hemen ikiye basalım. Şuradan beşi alalım elimize. Fıtır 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 sıkalım. Fıtır fıtır. Crankshaft'ımızı sıktık. Crank, crankshaft. Nerede crankshaft? Bunu da takalım hemen. Hadi alalım. Yavrum. Heh, bunu da taktık. Bunu herhangi bir şeyle sıkmıyoruz. Daha sonra tabii bunları şöyle oturtturacağımız muhabbete gelelim. Grand Mill Bridge. Buranın mısın sen? O zaman buranınsın. O zaman buranınsın. Yani niye bana bu işkenceyi yaptırıyorsun? Neden bana bu işkenceyi yaptırıyorsun? Gel yavrum sen de.
Güzel. Bunlar kaçta çıkılıyor? dokuz. dokuzda sıkalım. dokuz, dokuz, dokuz. Hızlı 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 hızlı. <clears throat> Bakalım kaç dakikada motoru toplayacağız. Sıktım bunu da, hadi oğlum. Hadi oğlum. Keşke birisi olsa da yarış yapsak. Şey yan tarafta da. Ah ah canlı yayında böyle. Öbürü canlı yayın açacak. Ben canlı yayını açacağım. Böyle kapışacağız. Pistoller, pistoller, pistoller. Pistol bir. Ne ilk baktığın yer doğrudur. Pistol iki. Pistol dört. Ne gidip geliyorsam. Evet, pistoller kaçla sıkılıyor? yedi ile sıkılıyor imiş. Şuradan yedi al. Bir saniye. Hemen pistollerimizi sıkalım. Hızlı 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 hızlı. Hızlı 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 hızlı. Pistollerimizi sıktık. Sonra ne geliyormuş? Oil pan. Hemen altına yapıştırıyormuşuz oil pan'ı. Annem de bir şeyler kızarttı. Güzel kokuyor ya. Kadın kadın. Kahvaltı bile etmedik. Oil pan. <coughs> Oil pan da yediymiş. Hemen oil panları sıkalım. Oil panları sıktık. Bir de tabii üstünde şu zaman zingosu var. Şunu da sıkalım. Aman da çıkarmasın ha. Yoksa benzinimiz buradan akar gider. Şimdi on üç ile şunu sıkacağız. Güzel. Bunu da sıktık. Oil pan'dan sonra fuel wheel. Hop. Uçuru. Bu kaçmış? Bu da yediymiş ama benim elimdeki on üç. Ne oluyor lan? Dünya tersine dönse vazgeçmem. Öyle ki.
Evet, bunu da sıktık. Sonra şurada birleştirmemiz gerekenler var. <coughs> Pardon. Kulaklıkla dinleyenler şu an bize ve ailemize çok güzel hizmetlerde bulunuyorlardır. Şimdi şunları altı ile sıkıyoruz. Hızlı bir şekilde sıkacağım. Şimdi hepsini sıktık. Evet. Gearbox'ımızı alalım. Gearbox, gearbox. Gearbox'ımızı takalım. Gearbox'ı taktıktan sonra hemen sıkmıyoruz. Eskiden şuradaki gördüğünüz şu parçası da Gearbox'ın üstündeydi. Ama ve lakin o parça şu. Niye ayırmışlar anlayabilmiş değilim. Yani bunu niye ayırır bir insan ya? Bir insan bunu neden ayırır? Şimdi yedi alalım elimize ilk önce bir. Şunları bir sıkalım. Sıkılmadık yer bırakmayalım. Evet. Şurada var da. Başka sıkılmadık bir yeri var mı? O C bu. Göremiyorum. Bir de onu alalım elimize. on numaralı şey alıyoruz ve gearbox'ımızın son parçasını sıkıyoruz. Umarım başka bir yerde atladığım bir parçası yoktur. Gözükmüyor da zaten. Gearbox olayını da hallettik. Sonra driver wheel. Hmm. Taktım bunu. Hemen şuradan altıyı alıyorum. Da vitesimiz. Vites, vites, vites. Şunu sıktım, bunu sıktım. Bunu sıktım. Bunu sıktım. Aman sıkılmadık parça kalmasın.
Şunu da sıktım. Süper. Süper süper. Über süper süper. Şimdi en önemli parçalardan biri. Camshaft. Bunu bu tarafa şu şekilde yerleştiriyoruz. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken şey ahan da şu çizginin ahan da şuna denk gelmesi. Ona çok dikkat ediyoruz. Onu nasıl ayarlayacağız? Şurada ondu yanlış hatırlamıyorsam. Sıkıştırdınız. Başını. Sıkıştırdım dibine kadar. Hala döndürmeye devam ediyorum. Niye? Çünkü şu çizginin ahan da oradaki çizgiye gelmesi için. Şu ufak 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 adımlarla sıkıyorum, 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 sıkıyorum. Sıktım, sıktım. bir, iki, bir. Gördüğünüz gibi çizgiler birbirlerine bakıyorlar adeta. Bu çok önemli. Bunu da yaptık. Bundan sonracığıma şöyle zincirini takalım şunun. Zincirini taktım. Daha sonra tabii ki de bunları korumak için timing cover takacağız. Ki bir zarar, bir şey başlarına gelmesin. Tabii ki de bu timing cover'ı da ne yapacağız? Motorumuza monte etmek için sıkacağız efendim. Kaçla? altı numaralı vidayla. İngiliz anahtarı. Sonra İngiliz anahtarı gelebilir. Mantıklı, mantıklı. Bunu da hallettikten sonra sıra geliyor su pompasına. Su pompası da motorumuzun önemli bir parçası. Ne işe yarıyor? Motorumuzun soğumasına sağlayacak işlemi yarıyor. Bunu da yedi ile sıkıyoruz efendim. Zaten çoğu parçayı ya altı ya yedi ile sıkıyoruz yani oyunda. O yüzden önemli. Çok nadir diğerleri kullandığımız yerler yani. Şimdi su pompasını taktıktan sonra üstüne neyini takıyoruz? Tabii ki de pompayı koruyacak, dış unsurlardan koruyacak, hem de destek verecek şeyi yerleştiriyoruz.
Sonracığıma neyi takalım, neyi takalım? Hmm. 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 Alternatör de değil. Hmm. Aa, şeyi takmadık lan. Oha. Ee, bunu kaçta sıkıyoruz? Onunla mıydı ya? Tam hatırlamıyorum ama on değil. on değil, kaçtı bu ya? on bir deniyorum. Ha, on bir oldu, süper. <laughs> Sonracığıma alternatör takalım. Alternatör, alternatör. Alternatör. Alternatörü ayarlayacağız. Bir dakika. Şunu bir sıkayım. Heh. Alternatörü ayarlayacağız. Alternatörü nasıl ayarlayacağız? Tabii bundan sonra kayış takmamız lazım. Kayışımızı alalım. Marketten aldığımız kayışımızı gidiyoruz, takıyoruz. Şunu elle hareket ettirebiliyoruz. Şi-, en ideal şeyi tam dibine getireceğiz. Bir, iki geri getireceğiz ve de tornavidamızı alacağız. Ver bakayım tornavidayı. Ve de şunu sıkacağız. Bu kadar. Bu ses gürültü yapmamasını engeller. Bunu daha sonra sıkıyorduk. Bunu motora şey yaparken o bambaşka bir olay. Distribütör. Distribütörümüzü de alalım. Hadi oğlum. Çevirttirtme bana işte. Bak, tiki çıkıyor ne güzel. Heh. Distribütörü de aynı şekilde vidayla sıkıştırıyoruz. Bunun da zor bir yanı yok. Distribütörü de yaptık. Şimdi şöyle çevirelim motorumuzu. Oil filtremizi alalım. Oil filtremizi de takalım. Bunu da elle hiçbir şey yapmadan yerleştiriyoruz. Oil filtreyi de hallettik. Şimdi starter arabamızı çalıştıracak şey. Onu da takıyorum. Starter kaçtı?
Al yedi, büyük ihtimal yedidir. Biliyorum. Ben bu işi biliyorum. Burayı sıkmıyorum. Burayı sonra sıkacağız. Motoru e, arabaya oturtturacağız. Arabaya oturttuktan sonra burayı kabloyu sıkıştırıp ondan sonra sıkacağız. O yüzden şimdilik sıkmıyorum. O yüzden starter'ın şimdilik olayını yapıştırmıyorum. Artık motorun en tatlı kısımlarına geliyoruz. Şöyle zaten düzmüş. Clean head. Kafayı yerleştir. Bu da büyük ihtimal yedidir. Evet, yediymiş. Ya altıdır ya yedidir. Başka şansı yok zaten. sekiz parçası var. on parçası var. on tane sıkacağımız parça var. Maşallah, maşallah. Maşallah evladıma maşallah. Maşallah maşallah. Bu havalar da soğudu be. Valla bizim sizin oraları <laughs> bilmiyorum ama Temmuz'un ortasında bayağı yorgan morgan çıkarttık. Yatıyoruz yani. Sakarya'dayız. O patlamaların olduğu mekandayız. Oldu şu anda en büyük haber odur herhalde Türkiye'de. Lasızlar. Yani havai fişek fabrikasının patlaması falan üzücü olay tabii, insanlar kaybedildi. Yani ne bileyim, havai fişek de öyle çok da elzem bir durum değil. Niye üretip satarsın onu da <laughs> anlayabilmiş değilim yani. İnsanların düğünde artistlik yapmak için attığı bir şey. Evet, şimdi şehrimizi yerleştirelim ya. Hazır. Şuradan bir tane al. Sen değil. Sen. Şunu şöyle. Bunları eskiden elle sıkıyorduk ama artık değişti. Bunları elle sıkamıyoruz. Bunlar için aha da bize şu gelmiş. Bununla beraber sıkabiliyoruz. Bir tek bu, bu işe yarıyor. Başka bir işe yaramıyor. Eskiden güzel elle sıkabiliyorduk bunları. Tamam. Bunu da yaptıktan sonra cover, rocket cover.
Roket cover, roket cover, roket senden ne kaldı? Büyük ihtimal yedidir bu da. Ulan bir an altı mı diye düşündüm ama tam denk getirememişiz demek. Bunları da sıktık. Boya alsaydık da şunları boyasaydık, motoru falan boyasaydık ya. Şekil olurdu. Ne oldu lan orada? Gölgeye bak. Yakınlaştırıyorum, sıkıntı yok. Uzaklaştırıyorum, dalgalanıyor. Neyse, bunu da hallettik. Rocket cover. Fuel pump. Haydi bakalım fuel pump. Hadi oğlum, oturursun. Bir yerlere otur. Heh, buradaymış. Fuel pump. Kaç lira sıkılır ki? Bu da büyük ihtimalle yedidir. Fuel pump'ı da sıktık. Şuradan artık şu babaya geçelim. Ne oğlum? Takıl işte ya. Şimdi headers. Headers. Bu headers büyük ihtimal biraz büyük gözüküyor. sekiz mi? Yes. Asi çocuklar. Bir tek bunlar farklı. beş parça vidası var bunun. beş parçası da sıkalım. Aman bir eksiklik olmasın. Karbüratör, karbüratör, karbüratör. Karbüratörümüzü de alıp takalım. Karbüratör. Büyük ihtimal bu da aynıdır. Aynen. Karbüratörün de dört parçası mı olması lazımdı? Dört parçayı sıkalım bakalım. Evet, bunu da sıktık. Sonra air filter kaçtı? altıya benziyor bu.
Aynen altı. Yani bu iş bu kadar. Michelle Pfeiffer, Michelle Pfeiffer, Michelle senden ne kaldı? Bakıyorum başka neler kaldı. Bunlar hep arabaya takılacak parçalar. Burada, bunlar arabaya takılacak parçalar. Evet efendim, motorumuzu topladık. Kaç dakika sürdü bilmiyorum ama hızlı bir şekilde elimden <laughs> geldiğince toplamaya çalıştım. Sonraki bölümlerde de arabanın e, şu parçalarını yerleştiririz. Ondan sonra motoru birleştiririz. Elektrik dizaynı, cartı curtu derken hepsini bitirmiş oluruz. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sakın ha sakın kimseyi üzmeyin.